Sübhane Rabbiyel Aliyyil Alel Vehhab. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. Ya Allah, Ya Rahman, la ilahe illa ent, halakteni ve ene abduke ve ene ala ahdike ve vaadike mestata'at. E'udhu bike min şerri ma sana'at. Ebu'u leke bi ni'metike aleyye ve ebu'u bi zenbi. Faghfir li zunubi fe innehu la yaghfiru zunube illa ent. Allah'ım, biz yoktuk, sen var ettin, varlığından haberdar ettin, aşkınla gönlümüzü bir karar ettin, inayetine sığındık, lütfuna geldik, kulluk edemedik, affına geldik. Şaşırtma bizi, doğruyu söylet, sevdir bize hep sevdiklerini, yerdir bize hep yerdiklerini, sevdin Habibini kainata sevdirdin, sevdin de hilat-ı risaleti giydirdin. Ya Rab, el açtık, boyun büktük, kapına geldik, bizleri kabul eyle Ya Rab. İki yıl, iki yıl pandemi yaşadık. Kıyameti yaşar gibi deprem yaşadık. Evela yeravne ennehum yuftenûne fî kulli âmin merreten ev merrateyn sümme lâ yetûbûn ve lâ hum yezzekkerûn. Sizi yılda bir defa veya iki defa imtihan ediyoruz. Yine de tevbe etmiyorsunuz, yine de düşünmüyorsunuz buyuruyorsun. فَلَوْلَا اِذْ جَاءَهُمْ بَأْسُنَا تَضَرَّعُوا. Sıkıntılarımız gelince bari bize el açmalı değil misiniz buyuruyorsun. Ya Rab, el açtık, boyun büktük, seni bildik, seni bulduk, sana geldik. Bizleri kabul eyle. Gerek camimizde ve, ve gerekse ekranları başında, yurt içinde, yurt dışında el açıp dua eden şu insanların vücutlarına sağlık, kazançlarına bereket, yuvalarına mutluluk, iş yerlerine başarı ve bereketler ihsan eyle ya Rab. Ya Erhamer Rahimin, lütfettiğin bunca nimet karşısında şükran görevini yapamamış olduğumuz için estağfirullah, estağfirullah, estağfirullah. Yaşayan mucize, Huzur ve mutluluk reçetesi Kur'an-ı Mübin'i hayatımıza geçirememiş olduğumuz için, Kur'an ahlakıyla ahlaklanamamış olduğumuz için estağfirullah, estağfirullah, estağfirullah. Doğruluğuna binlerce delil bulunan, ağaçların, taşların, kurtların, kuşların tanıdığı varlığın sebebi, alemlerin rahmeti, ilmi irfanın banisi, dünyada peygamberimiz, ukbada şefaatçimiz Hazreti Muhammed Aleyhisselam'ı hakkıyla tanıyıp, sevip, ahlakıyla ahlaklanamamış olduğumuz için estağfirullah, estağfirullah, estağfirullah. Açıkta gizlide işlediğimiz hatalar münasebetiyle estağfirullah, estağfirullah, estağfirullah. Küçük büyük hatalarımız dolayısıyla estağfirullah, estağfirullah, estağfirullah. Tevbemizi sık sık bozar olduğumuz için, tevbemize de tevbe gerekiyor olduğu için estağfirullah, estağfirullah, estağfirullah. Dilimizle, gözümüzle işlediğimiz hatalar münasebetiyle estağfirullah, estağfirullah, estağfirullah. Kanımızdan, canımızdan yaratılan ümidimiz, istikbalimiz evlatlarımıza iyi örnek olamadığımız, seni sevdiremediğimiz için estağfirullah, estağfirullah, estağfirullah. Adem Aleyhisselam'ın yaptığı dua ile sana sığınıyoruz. Rabbena zalemna enfusena ve in lem tağfir lena ve terhamna lenekunenne minel hasirin. Ya Rab, biz nefsimize zulmettik. Sen affetmezsen, sen lütfetmezsen ebedi ziyanda kalanlardan oluruz. Rabbena amennâ bima enzelt ve tebâner Resul fektübna ma'aş şahidin, fektübna ma'aş şahidin, fektübna ma'aş şahidin. Ya Rab, indirdiğin kitaba inandık, gönderdiğin peygambere bağlandık, kevni ve ilahi ayetlerini gördük, sana şahit olduk. Eşhedü en la ilahe illallah ve eşhedü enne Muhammeden abduhu ve resuluh diyoruz. Bizim şahitliğimizi kabul eyle ya Rab.
Rabbena la tuzigh kulubena ba'de iz hedeytena ve heb lena min ledunke rahme inneke entel vehhab inneke entel vehhab inneke entel vehhab. Ya Rab, gönüllerimiz sana bağlandıktan sonra senden ayırma. Sana giden iman caddesinden ayaklarımızı kaydırma. Nefse, şeytana, şeytanlaşmış insanlara uydurma. Ya Rab, bizi biz eden değerlerin başında kutsal aile yuvamız geliyordu. Aile yuvamızda baba güneş, ana ay, çocuklar da yıldızlardı. Ama Ya Rab, kutsal aile yuvamıza sancı girdi. Kur'an'da öğrettiğin dua ile el açıyor, boyun büküyoruz. Rabbena heblena min ezvacina ve zürriyatina kurrete a'yunin ve cealna lil muttakine imama. Ya Rab, bize göz nuru, gönül süruru, eş ver, evlat ver, saygıda, sevgide, huzurda, güvende seni sevenlere bizi rol model eyle, örnek eyle, numune-i imtisal eyle Ya Rab. Rabbena vec'alna müslümeyni leke ve min zürriyetina ümmeten müslümeten lek. Bizi ve evladımızı Müslüman eyle. Bir kafirin babası etme, bir dinsizin dedesi etme. Mümin doğduk, mümin yaşamayı, iman-ı kamille, hüsnü hatime ile sana dönebilmeyi lütfeyle ya Rab. Rabbena gfirli ve li valideyye ve lil müminine yevme yekumul hisab. Ya Rab, bizi, ana babamızı ve bütün müminleri hesap gününde bağışla. Bizi, ana babamızı, bütün müminleri hesap gününde bağışla ya Rab. Ya Hayyu ya Kayyum, ya Zel Celal vel İkram. Yüzyıllardan beri kaderde, kederde, acıda, tatlıda, etle tırnak, ruhla beden gibi bir ve beraber olan bu millet, bu birliği yüzünden Çanakkale geçilmez dedirtti. Milli mücadelede zafere erdi. Ya Rab, birliğimizi, dirliğimizi daim eyle. Bu konuda öğrettiğin dua ile kapına geldik. Rabbena gfir lena ve li ihvaninellezine sebekuna bil iman ve la tecal fi kulubina gillen lillezine amenu. Rabbena inneke raufur rahim. Rabbena inneke raufur rahim. Ya Rab, bizi ve bizden önce imanla ebediyete göç edenleri bağışla. Müminlere karşı gönüllerimizde kin bırakma. Sen esirgeyen, bağışlayan Mevlasın. Ya Rab, sevgili Peygamberimiz dünyamıza teşrif ettiğinden elli beş gün önce Fil olayı yaşanmıştı. O günün tankları mahiyetindeki fillerle, fillerin üzerindeki askerlerle Kabe'yi yıkmaya gelenlere tanklarla, toplarla değil de ebabil kuşları ve onların gagalarındaki, ayaklarındaki mercimek büyüklüğündeki şeylerle fecealehum keasfin me'kul, göğe yemiş ekin çöpü haline getirmiştin. Sevgili Peygamberimiz hicret ederken Sevir mağarasına gizlendiklerinde o günün eşkıyası oralara geldiği halde gözlerini görmez, kulaklarını duymaz etmiştin. Örümcek ağı ile, güvercin yuvası ile sevgili Peygamberimizi korumuştun. Ya Rab, bugünün eşkıyası, servetlerine, güçlerine güvenenler şımarıklık gösteriyorlar. Mübarek kitabınla, sevgili Peygamberimizle alay ediyorlar. Kabe'nin karşısında sevgili Peygamberimize hakaret edenleri Peygamberimiz Kabe'ye bakarak sana havale etmişti. Sana havale etti. Ebu Cehil olmak üzere başta yedi eşkıya Bedir meydanında güneşin altında cesetleri ortalıkta serilmiş vaziyetteyken rahmet peygamberi cesetlerini kurtlar kuşlar paylaşmasın diye cesetlerini bir kuyuda toplamıştı. Ya Rab, mübarek kitabınla alay eden, sevgili peygamberimizle alay eden bu eşkıyayı sana havale ediyoruz Ya Rab. Sen azizün züntikamsın Ya Rab, sana havale ediyoruz. Ya Hayyu Ya Kayyum, Ya Zel Celal vel İkram, Ya Mücibed Deavat, Ya Mutiyel Mes'ulat, Ya Kadiyel Hacat. Kutlu Nebi doğduğunda Kisra'nın sarayının on dört sütunu yıkılmış, binlerce yıldan beri yanan mecusi ateşleri sönmüştü. Günümüzde güçlerine güvenerek şımarık bu insanları Ya Rab bunların ışıklarını söndür, güçlerini, kuvvetlerini ellerinden al Ya Rabbi. Musa peygamberin duası ile Ya Rab niyaz ediyoruz. Musa peygamber Firavun ve adamlarını kastederek şu duayı yapmıştı. Kur'an'da mevcut bu dua. Rabbena inneke ateyte firavune ve mele'ehu zineten ve emvalen fil hayatid dünya. Rabbena liyudillu an sebilik. Rabbena atmis ala emvalihim ve şut ala kulubihim. Ya Rab, Firavun'a ve adamlara, adamlarına servet verdin, saman verdin. Ya Rab, kullarını yolundan çıkarsınlar diye mi verdin? Al bunların mallarını ellerinden, sık bunların kalplerini ya Rabbi. Musa peygamberin böyle dua ettiği gibi güçlerine ve e, kuvvetlerine güvenerek bu şımarıklığı gösterenleri sana havale ediyoruz. Allahümme azzel İslam vel müslimin. Allahümme eyyidil İslam vel müslimin. Allahümme Allahümme ensurul İslam vel müslimin. Ya Rab, İslam'ı ve Müslümanları aziz eyle. Ehli imanı mansur ve muzaffer eyle. Ya Rab, bayrağımızın rengini soldurma. Birliğimizi, dirliğimizi daim eyle. Ya mücibed davat, ya mutiyel mes'ulat, ya kadiyel hacat. Okunan Mevlid-i Şerif'ten, yapılan hatm-ı şeriflerden, ayet ayet, sure sure okunan kelamından, yapılan tilavet secdelerinden, esnasında geçen Esma-i Hüsna'dan hasıl olan sevabı önce sevgili Peygamberimizin mübarek ruhuna hediye eyledik. Sen vasıl eyle ya Rab. Gerek camimizde ve gerekse ekranları başında el açıp dua eden şu insanların yakınlarından ebediyete irtihal etmiş olanların ruhlarına armağan eyledik. Sen vasıl eyle ya Rab. Ruhlarını şad, makamlarını cennet eyle. Ahir ve akıbetimizi hayır eyle. Ya Rab, ya mücibed deavat. Hafizsın, muhafaza eyle. Ya Rab, Ya Rab, seher vakitlerinde af dileyenleri, benim rızam için mabetleri ihya, ihya ve imar edenleri görünce onlara azap etmekten vazgeçerim buyuruyorsun. Ya Rab, deprem korkusuyla yatıyor, deprem kaygısıyla uyanıyoruz. Sana sığınıyoruz Ya Rab. Sen Erhamür Rahiminsin Ya Rab. Ya Rab, <clears throat> milletimizi, vatanımızı kuraklık, kıtlık, terör, deprem gibi afet ve musibetlerden hıfz-ı emanında eyle. Fallahu hayrun hafizan ve huve erhamur rahimin. En güzel koruyucu, en büyük merhamet sahibi sensin Ya Rab. Selam ismi şerifine sığınıyoruz. Selamete erdir. Fettah ismi şerifine sığınıyoruz. Ya müfettihal ebvab, iftah lena hayrel bab. Hayırların, bereketin, mutluluğun, huzurun kapılarını açan Allah. Senin elindedir bunlar. Hayrın, bereketin, mutluluğun kapısını aç.
Mümin ismi şerifine sığınıyoruz. Gönüllerimizi güvenle doldur. Rezzaksın Ya Rab, rızıklarımızı helal ve bol olarak ihsan eyle. Rızkımız gökteyse yere indir, yerdeyse önümüze çıkar. Haramsa helal eyle, zorsa kolay eyle. Tevvapsın, tevbelerimizi kabul eyle. Vehhabsın, kulun isteği çoğalınca lütfu çoğalan Mevlasın. Vedudsun, biricik sevgilisin, yegane sevgilisin. Gönüllerimizi karşılıklı sevgi, saygı duyguları ile meşbu eyle ya Rab. Ya Rab, hanelerimize huzur, gönüllerimize sürur lütfeyle. Devletimizi payidar, milletimizi bahtiyar eyle. Kahraman askerlerimize, emniyet güçlerimize moral gücü yağdır. Melekler ordunla teyit eyle. Ya Rab, sıkıntılı zamanlarında sevgili Peygamberimiz sana şöyle dua ederdi. Biz de o duayı yapıyoruz. La ilahe illallahul azimul halim. La ilahe illallahu rabbul arşil azim. La ilahe illallahu rabbus semavati ve rabbul ardı ve rabbul arşil kerim. Ya Rab, toprağın üstünde aziz ettin, toprağın altında zelil etme. Toprağın üstünde, toprağın üstünde kazandırdın, toprağın altında kaybedenlerden etme. Ya Rab, bir gün olup ömrün, gençliğin hesabının sorulduğu günde bizi rüsvay etme ya Rab. يَوْمَ لَا تَمْلِكُ نَفْسٌ لِنَفْسٍ شَيْئًا وَالْاَمْرُ يَوْمَئِذٍ لِلّٰهِ. Bugün kimseden kimseye fayda gelmez. Bugün iş Allah'a kalmıştır. Hükmün tecelli ettiği günde يَوْمَ تُبْلَ السَّرَائِرُ, gizli sırların ayan olduğu günde bizi rüsvay etme ya Rab. يَوْمَ تَبْيَضُّ vücuhun ve tesveddu vücuh. Bir gün olup bazı yüzlerin ağardığı, bazı yüzlerin karardığı günde yüzlerimizi karartma ya Rab. Ya Rab, ebediyet yolculuğunda ya eyyetühen nefsül mutmainneh irci'i ila rabbiki radiyeten merdiyye fedhuli fi ibadi vedhuli Cenneti, ayetlerimi fikir ile, zatımı zikir ile, gönülleri, ruhları doyuma ulaşan kişiler, dön Rabbinize, gir cennetime, gir has kullarımın arasına, hitabına muhatap olanlardan eyle ya Rab. İnnellezîne kâlû rabbunallâhu thumme istekâmû tetenezzelu aleyhimul melâike. Rabbimiz Allah'tır deyip Allah'a giden yolda olanlar var ya, onlar dünyadan ayrılırken, mezardan kalkarken, mahşere giderken melekler gelirler, üzülmeyin, sıkıntılanmayın, geride koyduğunuzdan kaygılanmayın, başınıza geleceklerden endişe etmeyin. Nahnu evliyaukum fil hayatid dünya ve fil ahire. Biz size dünyada da ahirette de yarız, yardımcıyız. Gittiğiniz yerde her şey var. Ne istiyorsanız var. Nüzülen min gafurir rahim. Affeden, lütfeden Mevla'dan bir armağan olmak üzere hitabına muhatap olan mübarek kullarından eyle ya Rab. Resulü Sakaleyn Muhammed Mustafa ra salavat. Allahümme salli. İmamul Harameyn Muhammed Mustafa ra salavat. Allahümme salli. Ceddül Haseneyn el Ahseneyn Ahmed Müşteba ra salavat. Allahümme salli ala Muhammed. Azameti hudara, icabeti duara tekbir. Allahu Ekber, Allahu Ekber. La ilahe illallah, Allahu Ekber, Allahu Ekber ve lillahil hamd. Salatu vesselamu aleyke ya Resulallah. Salatu vesselamu aleyke ya Habiballah. Salatu vesselamu aleyke ya seyyidel evveline vel ahirin. Ve selamun alel murselin. Velhamdülillahi Rabbil alemin. Salat sana, selam sana ey Allah'ın elçisi. Salat sana, selam sana ey Allah'ın sevgilisi. Salat sana, selam sana ey gelmişin ve geleceğin bir tanesi, hayırların fethi, şerlerin def'i, duamızın kabulü, Rabbimizin rızası için El Fatiha.